Merhaba arkadaşlar. Annemi şimdi üniversitesine götürdük. Şu yukarıda baba gösterir misin? Ağaçlar görünüyor neyse. E, şuralarda tepede lokanta var. Oraya gideceğiz. Elimdekini sorarsanız loka... Neydi bunun ismi?
Bu bir çeşit çiçek oğlum.
Yok baba, hani bir tane. Evet neyse. Siz biliyorsunuz, biliyorsunuzdur
Ya da bilenler varsa bize yazsınlar. Bakalım iyice göster yakında.
yorumlara.
Evet. Hı hı. Etrafı göstermek ister misin arkadaşlarına?
Burada çiçekler.
Evet, çok değişik çiçekler var.
Ay arılar.
Bir de buranın, bak bu nehri de gösterelim onlara. Bak uzaktan belki ne kadar anlaşılır bilmiyoruz.
Ama görmezsiniz. Belki giderken gö- görürsünüz.
Evet. Aslında çok güzel bir doğa harikası değil mi burası? Ve sen şimdi ne yapıyorsun? Aldığın kozalağı da göster. Al bakalım.
Efendim?
Aldığın kozalağı da göster. Dün de bir sürü kozalak topladık. Onlar da arabada değil mi?
Evet. Binden fazla toplamış olabiliriz. Bunu da tutar mısın?
Tutayım. Tamam.
Bunu da tutayım.
Tamam ama hepsini tutamıyorum. Tamam. O zaman hadi arkadaşlarına bir
Evet, şimdi şu yukarıda lokanta var.
kafeterya değil mi?
Evet, oraya gidelim.
Tamam. O zaman arkadaşlarına bir hoşça kal yap.
Ben hoşçakalın.
Ya da hadi bir koşu yap bakalım, seni görsünler arkadaşlar. Ne kadar hızlı koşuyorsun.
Lokantaya gittiğimizde size haber veririz.